Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiriyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün T V'leri. Erşan ile Hipodromda Bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olma mutlu içinde her zaman olduğu gibi yine dolu dolu program. Haftanın ilk programı günlerden salı. Tabii ki geçen geçtiğimiz haftada değişiklik oldu. Salı günleri artık genelde Ankara programında karşınızda oluyoruz ama işte programımızdaki değişiklikler artık sezon sonuna doğru bu değişkenliği sık sık e, görebileceğiz. Kasım on beşten sonra zaten gerek Adana gerekse İzmir'de artık yarışların net adresleri belli olacak. Haftada üçer gün orada olacak. Diğer günler tabii ki farklı illerdeki yarışlarda tabii katılarak e, yine e, her gün, gün günde iki altıyla e, programımız kış boyunca da devam edecek. Bugün Ankara'da on koşulu, Adana'da on koşulu program var sevgili severler. Adana'da da havanın yirmi sekiz yirmi dokuz derece dolaylarında olduğunu, e, tabii ki Ege ve Akdeniz hala yazı e, bir şekilde e, sonbaharın hatta Eylül'ün sonlarında gelmesi lazım. Farklı, farklı bir şekilde yaşıyor. E, birçok yerlerde özellikle Ege'de ve Akdeniz'de e, denize hala girildiğinde yine hatırlatmasını yapalım. Müthiş. İzmir'de de bugün yirmi dokuz derecelik bir hava sıcaklığı. E, mevsim normallerinin altına inmedi. E, muhtemelen e, bu ayı da böyle geçirip Kasım'ın on beşinden sonra artık yavaş yavaş o hissedilen e, serinlikleri kışı da e, beraberinde göreceğiz. Ama ne kadar uzarsa o kadar da avantajlı olacak. Çünkü e, gerçekten Ege'de, Akdeniz'de e, ilk e, sonbaharın tadı bir başka oluyor. Sevgili severler tadında e, tabii ki İzmirliler ve Akdeniz bölgesinde yaşayan e, vatandaşlarımız bunun tadını da fazlasıyla çıkarıyorlar. Evet, e, çıkan atımız herhangi bir jokeyimiz şu an itibariyle yok. yirmi dokuz derecelik bir sıcaklık var Adana'da. E, jokeyimiz e, ilerleyen dakikalarda e, olursa bunları da zaten yayın akışımız içinde sizlerle paylaşırız veya herhangi bir değişiklik olursa. Çim ölçüm değerimiz orada üç nokta üç, yani karşı normal. E, tabii ki kum pistimiz normal Adana'da. E, normal şartlarda bütün yarışlar gerçekleşecek. Baktığımız e, zaman e, program üzerinde on koşulu programda iki altılımız var, iki bankomuz var.
Ee, ilk altıda tek bankomuz, ikinci altta iki bankomuz denk gelecek. E, tabii ki kurguları buna göre değerlendireceksiniz. E, bankoların e, ne kadar çok olması tabii ki özellikle siz yarışseverlerin elini biraz güçlendiriyor. En azından kafanızda, kurgunuzda sürpriz isimler varsa bunları da e, normal altılara ilave etme şansınız oluyor. İşte öyle bir altılı programı. Tabii ki zorluk derecesi yüksek. İki bankonun yanında sizler her zaman söylüyorum, farklı isimler kurgunuzda varsa bunları cesaretle biraz da tek yazarak biraz da elinizi güçlendirmeye bakın deyip bugün on koşulu program saatler on üç otuzu gösterdiğinde günün birinci koşusu birinci altında başlangıç ayağı Adana Hipodromu'nda startını verecek ve bakalım bugün sizleri ve bizleri nasıl bir program bekliyor Adana'da on koşulu bugünkü yarışlarda. Evet sevgili severler, günün birinci koşusu altıgen'de aynı zamanda başlangıç ayağı handikap on beş sevgili severler. üç ve yukarı İngilizlerin yine iki bin metrelik uzun mesafeli çim piste koşulacak yarışında sekiz isim birincilik mücadelesi verecek ki bunların içinde özellikle idman pistteki genel görüntüsü ve oradan aldığımız duyumlarla Altına Esgül Hanım e, kazanmaya çok yakın görünüyor. Öncelikle bu ismi altıgen kartlarımıza değerlendirelim. Daha sonra yine artan formuyla dikkat çeken görüntüsüyle yedi numaralı Trainer Father günün bu koşuda ikinci şanslı ismi e, olacak. E, muhakkak bu ismi de yine altı numaralı Esgül Hanım'la birlikte değerlendirmeye çalışın. Son olarak da bir numaralı Mi Prenses Serkan Şükran dileyen isteyenler tarafından geniş gruplarda değerlendirebilir. Birinci koşunun yani birinci altının ilk ayağı altı yedi bir sıralaması bana göre yeterli görünüyor sevgili yarışseverler. Geldik günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu tabii ki birinci altında aynı zamanda ikinci ayağı Maiden. üç yaşlı Araplar bin yüz metre çim piste koşulacak yarışta tam on iki isim Maiden'e veda, veda etmek için mücadele edecek. E tabii ki Maiden yarışlar zorluk derecesi yüksek. Bugüne kadar hiç yarış kazanmamış isimler bir araya geliyor. Tabii ki bunlardan bir tanesi kazanıp Maiden'e veda ediyor. Diğerleri yine Maiden kalıyorlar. E bakalım bugün Maiden'e veda etmeye en yakın isimler kimler olacak ki ben İdman Pist'teki son görüntüsünü çok beğendim. sekiz numaralı İnciğimin bugün iyi koşu, e, iyi bir koşu koşmasını ve e, kazanmasını bekliyorum. Meydan'a veda etmesini bekliyorum ama olası kötü koşması halinde üçte ciddi rakip var. Bunların başında on bir numara Işık Peri geliyor. Işık Peri'yi de ikinci sıradan değerlendirebilirsiniz. Daha sonra altı numara Şelale Tay bu koşunun yine meydana veda etmeye en yakın isimlerden bir tanesi görünüyor. Daha sonra son olarak da Dirlişan bu koşunun son şanslı ismi sekiz on bir altı bir sıralaması ikinci, birinci altının ikinci ayağı için bana göre fazlasıyla yeterli görünüyor sevgili yarışseverler. Geldik günün üçüncü koşusuna. Günün üçüncü koşusu handikap bir koşuyla devam edecek. Handikap on altı.
dört yaşlı Araplar yine bin dokuz yüz metre, bin dokuz yüz metre uzun mesafe çim koşuda, çim koşu ve dokuz isim bu koşuda birinci mücadelesi verecek ki bu isimler arasında önceliği ben üç numaralı Benzema'dan yana kullandım. Aldığımız uyumlar, bilgiler bu ismin bugün için çok iyi koşuya yönünde. Yine benim takip listemde olan bir isim de bugün start oluyor bu koşuda. Bu da isim de altı numara Önder. Ben Önder'in de tıpkı üç numara Benzema kadar şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. Daha sonra yine bu grubun etkili isimlerinden birisi iki numaralı Dinamit yine bu koşuda benim bir diğer şans verdiğim safkan olacak. Aynı şeyleri dört numaralı Trakus için de söylemek mümkün. Bence üç, altı, iki, dört yani e, Benzema, Önder, Dinamit ve Trakus dörtlüsü bence e, ayrımsız değerlendirilse daha mantıklı olacak diye düşünüyorum. Sonra da bir numara Dağın Yankısı deyip bu koşuya beş numara noktayı koyup geçelim. Birinci altının dördüncü ayağına, günün dördüncü koşusuna. Günün dördüncü koşusu handikap bir koşu. Handikap on dört dişliğe ait. üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim piste koşulacak yarışında sekiz isim birinci mücadelesi verecek. Bu koşudaki önceliğin bu koşuda her geçen gün artan formu son yarışını zaten kazandı. Kendi formunda olduğunda bize e, bir kez daha gösterdi. beş numaralı e, Teddy Tiller sevgili severler. Bugün yine son yarışını tekrarlaması sandı. beş numaralı Teddy Tiller kazanmaya oldukça yakın görünüyor. Öncelikle bu ismi değerlendirelim. Daha sonra iki numaralı Queen of Pirim benim bugün etkili koşmasını beklediğim bir diğer şanslı isim olacak. Muhakkak atlamayalım bu isme de e, birinci altın dördüncü yanında değer, e, yer verelim. Son olarak üç numara Çevik Vakti deyip bu ayağa da bu üç ismine noktayı koyup bir diğer koşu olan günün beşinci koşusu birinci altının beşinci ayağı ama tabii ki özellikle severlerin daha fazla ilgi gösterdiği ikinci altında başlangıç ayağına geçelim ki bence günün e, ikinci altılısı çok zor bir koşuyla start verecek. E, sıralamamız içinde tabii ki ben bir sıralama yaptım ama hepsi hakkında açık söyleyeyim bu iş koşuda e, kullanmaya da karar verdim. Günün beşinci koşusuna baktığımız zaman şartlı üç, üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çim piste koşulacak yarışta on iki isim bu koşuda birinci mücadelesi verecek ki bu koşuda dediğim gibi birçok isim e, bana göre gelme, yani kazanma noktasında görünüyor. Hangi ismi dışarıda bıraksanız o isimden bir tanesi gelse benim adıma sürpriz olmayacak. Ben hep aklımı bu, bu e, yarışta kullandım ama küçük ölçekleri düşünerek rakamsal olarak da sizlere yine sıralamamı bir kez daha tekrarlamış olayım. bir, üç, dört, yedi, on bir, on birinci altında tercihim ilk sıralamam bir, üç, dört, yedi, on bir, on olacak. Ama bu isimler küçük kurgular için öne çıkardığım isimler. Ben bu isimlerin dışında diğer geriye kalan isimlerden de bir tanesi gelirse e, benim adıma sürpriz, ol, sürpriz olmayacak zaten söylemini biraz önce sizlerle paylaşmıştım. Aynı şeyleri tekrarlıyorum. Bana göre bu koşu kapamalık bir koşu. Ben hepsi hakkımı bu koşuda kullandıktan sonra geçiyorum günün altıncı koşusu. Tabii ki birinci altının final ayağı, ikinci altında sevgili severler ikinci ayağına. Günün altıncı koşusu maiden bir koşuyla devam edecek. üç yaşlı Arapların bin üç yüz metrelik çim piste koşulacak yarışında tam on iki isim birincilik mücadele verecek bir koşuda. Keyifli bir koşu bizleri bekliyor. E, zorluk derecesi yüksek mi? Evet yüksek ama ben bu koşuda risk alarak bir ismi fazlasıyla ön plana çıkarttım. Hatta biraz daha risk ederek banko hakkımı bu ayakta, yani birinci altının son ayağında, ikinci altında, ikinci ayağında kullandım. Bu isim kim? Bu isim iki numara Gümüş Yürekli. Gerçekten idman pistinde mükemmel görüntüsü ve Adana ekibimizden aldığım bilgilerde de e, yarışında herhangi bir şansı yaşamazsa kazanmasını bekliyor arkadaşlarımız da. Ben de idman pistteki genel görüntüsüne baktığım zaman onlarla e, yine fikirlerimizin örtüştüğünü gördüm. E, ve kararımı da iki banko hakkımdan bir tanesinin kararını da bugün bir, günün birinci altısının ikinci, son ayağı, ikinci altında ikinci ayağı için kullandım. İki numaralı Gümüş Yürekli deyip noktayı koyuyorum. Biliyorsunuz ben bankoların yanında asla farklı bir isim telaffuz edip kafanızı karıştırmıyorum ama kendi e, tabii ki kurgunuzda, düşüncenizde bir isim varsa tabii ki bunu da yazma şansı size ait. E, bu tercih ve bu kararı da verecek kişiler tabii ki siz sevgili severler olacak. Geldik günün yedinci koşusuna sevgili severler. Aynı zamanda bu koşuda tabii ki ikinci altında üçüncü ayağını teşkil ediyor. Önemli bir koşu. Kısa vade sekiz bir koşu. üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre için piste koşulacak yarışında sekiz isim birincilik mücadelesi verecek. Keyifli bir yarış bizleri bekliyor. Tabii ki bu keyifli yarışta bir sıralamamız olacak ki ben bu sıralamanın başında önceliği iki numaralı Montana'dan yana kullanmak istiyorum. Baktığımız zaman bu isim son haftalarda gerçekten çok ciddi bir çıkış içinde. Bugün içinde baktığımız zaman bu grupta son yapmış olduğu yarış kalabalığında bu yarış için yeterli olacağını düşünüyorum. İki numara Montan deyip önceliği bu isimden yana kullanalım. Hatta biraz da e, risk edebilir, küçük ölçekler tek yazabilirler. Ama rakip noktasında çok ciddi dört beş tane rakibi var. Bunların başında sekiz numaralı e, Tempesta Mia geliyor. Bu isim de zaten e, yarışları, yarış severler e, yakından e, takip ediyor yarışları. Bu isimde ne kadar formda olduğunu söylemeye zaten gerek yok. E, ikinci sırada sekiz numara Tempesta Mia'yı taşıdım. Bir numara Black e, Line yine bu koşunun bir diğer e, kazanmaya aday isimler arasında yer alıyor. Daha sonra sevgili severler beş numaralı Prenses Sylvester yine dikkat çeken görünse bugün sürpriz şansı var. Dikkat diyelim. yedi numaralı Ser Veyron yine bu koşunun yine dikkat çeken sürpriz aday isimlerden bir tanesi. Son olarak dört numaralı Expectancy sevgili severler bu koşunun sürprize e, noktayı koyabilecek isimlerden bir tanesi. Dikkat diyelim. Dikkatli oynanması gereken bir ayak. iki numaralı Montan biraz daha sanki rakiplerinin bir adım bir tık önde gibi görünür, görünse de dediğim gibi zorluk derecesi yüksek olan e, ikinci altın üçüncü ayında bu isimleri değerlendirebilirsiniz ayrımsız altıyan kartlarında. Geldik günün sekizinci koşusuna sevgili severler. Günün sekizinci koşusu yine kısa vade e, altı bir koşuya devam edecek.
üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte sürat yarışı ve tam dokuz isim bu sürat yarışında birincilik mücadelesi verecek. Çok enteresan bir yarış bizleri bekliyor. Evet, bir beşli var kafamda, kurgumda. Ben bu beş ismi sırasıyla sizlerle paylaşmak istiyorum ki bunların başına dört numara Flash Over geliyor. Ben Flash Over'dan bugün çok net ve etkili bir yarış bekliyorum. Bir numara elli on içinde yine aynı şeyleri söylemek mümkün. E, dört numara Flash Over yarışına biraz sallanırsa öncelikli en ciddi, en sert rakibi bir numara El Leon olacak. Bu ikilinin dışında üçte sürpriz şansı olan isimler. Bunlardan bir tanesi iki numaralı Dorothy Gale, bir diğeri beş numaralı Sun Dance, son olarak da sekiz numaralı Royal Mountain. Sevgili severler, bu koşunun sürpriz adayı diğer isimleri dört, bir öncelikle yazılması gereken e, isimler. Daha sonra iki, beş, sekiz sıralamasında geniş kurgularda siz sevgili severler, evet, bütçeniz ölçüsünde değerlendirebilirsiniz deyip geçelim günün dokuzuncu koşusuna. Tabii ki ikinci altında aynı zamanda beşinci ayağına. dokuzuncu koşu şartlı beş, dört ve yukarı Araplar. bin dört yüz metre kum pistte koşulacak yarışta tam sekiz, on iki isim bu koşuda birinci mücadelesi verecek. E, gerçekten çok e, önemli bir koşu diye düşünüyorum. E, yine zorluk seviyesi yüksek bir koşu olarak e, bu koşuyu görüyorum ama e, tabii ki bir sıralama, sıralama yaptım. Sıralamanın içinde beş isme yer verdim. Dediğim gibi Adana'da iki banko hakkımızı kullandığımız için diğer ayakları biraz tabii ki e, farklı, farklı isimlerle geçerek en azından şansının da artması için elimizden ne geliyorsa gerek Adana ekibimizden gelen bilgiler, kendi kişisel tabii ki görüşlerimiz, yorumlarımız da sizlere faydalı ve yardımcı olmaya gayret ediyoruz. E, beşinciye baktığımız zaman e, öncelikle dört numara Gönlük Ağası. E, tabii ki e, kazanmaya çok e, yakın. E, o yüzden pardon Conluk Ağası. E, Conluk Ağası'nın e, biraz sallanması halinde tabii ki birçok isim var bu koşuda devreye girecek isimler. Bunların başında bir Bay Tosunoğlu geliyor. E, bu isim de e, bence yine bugün için altıgen kartlarında bulunması gereken bir diğer şanslı isim. on iki numaralı Sızırlı Yiğit bu koşunun üçüncü sıradan size önereceğim isim. Özellikle altını bu ismi çizmek istiyorum. Adana ekibimizden gelen bilgilerde son yarış galobunun mükemmel olduğunu, çok da gerilerde kalmış puan olarak ben arkadaşlarımızdan sonra özellikle İdman Pisti'ndeki üç kez yarışını izledim. İdman Pisti'ndeki genel görüntüsünü ben de çok beğendim. on iki numara Sızırlı Yiğit altını özellikle çiziyorum. Dikkat diyorum. Muhakkak altıgen kartına bu ismi yer verelim. Daha sonra üç numaralı Ateş'in ve beş numaralı Efkarlım bu koşunun diğer şanslı isimleri. Ama bu koşuda dört numaralı John Luke Ağası, bir numaralı Baytosunoğlu, on iki numaralı Sızırlı Yiğit. Dediğimiz gibi bu üçlü muhakkak önceki isimler olarak altıgen kartlarında yazılması gereken isimler. Daha sonra üç numaralı Ateş'in ve beş numaralı Efkarlım bu koşunun diğer şanslı safkanları, dikkat diyelim. Evet, geldi günün onuncu koşusu Maiden bir koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çim pistte koşulacak yarışta yine on iki isim bugün meydana veda etmek için mücadele edecek. Bakalım meydana bu koşuda kim e, veda edecek? Ben risk aldım son koşuda da tıpkı birinci altının e, ilk ayağında risk aldığım gibi bu koşuda da riskimi son ayakta aldım. Bu, bu isim kim? Bu isim iki numaralı Büyük Yürekli. Baktığımız zaman yarışları birbirinden değerli, birbirinden güzel. Artık artan formuyla bugün kazanma noktasına geldiğini bize zaten yapmış olduğu gerek işlerinde gerekse koşmuş olduğu yarışlarda bunu fazlasıyla hissettirdi. Ben bugün yarışında yarış şansı yaşamazsa, iyi bir start alması halinde, yerde konumlanması halinde kolay bir birincilik elde edip meydana veda edeceğini düşünüyorum ve son ayakta e, sevgili iki numara Büyük Yürekli deyip bu ayağa noktayı koyup geçiyoruz. Programımızın bu bölümde her zaman yaptığımız gibi e, sizlerle bir kez de panomuzu e, ekranlara getirerek pano üzerinde konuşuyoruz. Sevgili Afra yönetmenimiz bugün yine yönetmen koltuğunda e, hemen e, panomuzu ekranlara getirecek ve tabii ki ilk e, altı tercih yapan yarışseverlerimiz oluyor. Bir tek altı oynuyorlar. O yarışseverler grubu da e, birinci altıyı tercih ediyorlar. E, on koşulu programda tabii ki birinci altında dört ayağı, tabii ki ikinci altın panosu ekranlara geldiği için ekranlarda görünmüyor. Ben programımızın başında zaten bu dört koşuyu sizlerle geniş bir şekilde yorumlamıştım. Şimdi bu bölümde önce o dört koşuyu sizlerle yorumlayayım. Birinci altıyı tercih yapacak yarışseverler için birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü koşuyu. Daha sonra panomuza dönelim. Günün beşinci koşusundan yani ikinci altın başlangıç ayında panomuzdaki yine yapmış olduğumuz sıralamayı sizlerle bir kez daha tekrarını yaparak noktayı da programımıza koyalım hep birlikte deyip geçiyorum günün birinci koşusu, birinci altın birinci ayında. Dediğim gibi ekranlara sadece ikinci altın panosu geliyor. Birinci e, koşunun ilk ayındaki ilk tercihimiz altına S. Gül Hanım. E, kazanmasını beklediğim bir isim, iyi koşmasını beklediğim bir isim. Rakip noktasına yedi numaralı Trainer Father'ın da iyi koşularının altını çizelim. Dikkat diyelim. Son olarak bir numaralı Mi Prenses Şükran deyip bu üç isimle günün birinci altılısının ilk üç şanslı ismini sizlerle paylaştıktan sonra birinci altının ikinci ayına geçiyorum. sekiz numara İnciğim. Benim bugün çok iyi koşmasını, net bir yarış beklediğim bir isim. Rakip noktasında üç isim önereceğim. Bunların başına on numara Işık Peri geliyor. Daha sonra altı numara Şelale Tay. Son olarak da bir numara Dillişan. Bu koşuya bu dört isimle noktayı koyduktan sonra küçük ölçekler için sekiz numara İnciğim'in biraz daha ön planda olduğunu hatırlatmasını da yapmış olayım. Evet, birinci altının üçüncü ayağında üç numaralı Benzema bugün etkili koşmasını beklediğim bir isim. Takip listemde bir isim vardı. Bugün yine bu ayakta koşuyor. Bu isim altı numara Önder. Bence yine bu isimde altı dışı bırakılmasın. Muhakkak altıgen kartlarında birinci altının üçüncü yerinde yer alsın. İki numara Dinamit yine kalitesi malum. Zaman zaman farklı işler sergileyebiliyor. Bugün için Dinamit işte o günlerin, o günlerden bir tanesini tekrarlarsa kazanması benim adıma çok da büyük e, sürpriz olmayacak. Daha sonra yine hep oyun içinde olan e, dört numaralı Trakus'ta bu koşunun bir diğer şanslı ismi, son olarak da bir numaralı sevgili seyirciler Dağın Yankısı bu ayakta beş isimle sınırlandırdım. Bana göre bu beş isim bu ayak için, yani birinci altının üçüncü ayak için fazlasıyla yeterli görünüyor. Geldik birinci altının dördüncü ayağa. Dördüncü ayakta da beş numaralı Teddy Taylor sevgili severler. Benim bugün öncelikle e, şans verdiğim isim olacak. Küçük ölçekler e, bu ismi risk edebilirler. Ama ben risk etmeyip rakip yazacağım diyenler için iki numaralı Queen of Pellin'in iyi koş, koşacağının altını çizeyim. Yine üç numaralı Çevik Vakti bu koşunun bir diğer sürpriz şansı olan e, safkanlarından bir tanesi. beş Teddy Taylor evet kazanabilir mi? Kazanabilir. Risk edilebilir mi? Edilebilir. Ama ben risk etmeyeceğim diyenler iki numaralı Queen of e, Pelin ve son olarak üç numaralı Çevik Vakti'ni de bu koşuda değerlendirebilirler deyip ilk dört ayağın, birinci altın ilk dört ayağın yorumunu yaptık ve şimdi ekrandaki panomuza günün beşinci koşusundan itibaren başlayan ikinci altının sıralamasını hep birlikte paylaşalım diyorum ki ben birinci ayakta hepsi hakkımı kullandım. Gerçekten yarışı çok inceledim. Adana, Adana'daki ekip arkadaşlarımıza hem akşam hem de sabahleyin yaptığım telefonda fikirlerini tekrar sorduğumda acaba bir değişiklik var mı diye her hepsinin farklı farklı isimlere yöneldiğini gördüm. E demek ki dedim onlar da doğal olarak bu iş, yarışın için, içinden çıkamamışlar. Hepsi altı, yedi, sekiz az sıraladılar. E şimdi düşünün on iki isim koşuyor, yedi sekiz isme yer veriyorsunuz. Geriye üç dört isim bırakıyorsunuz. Geri bunlardan bir tanesi kazanıyor, üzülüyorsunuz. E üzülmemek adına ben hepsi dedim ama tabii ki küçük ölçekleri düşünerek bir de sıralama yaptım bir altılı ayırarak. O sıralamayı da rakamsal olarak sizlerle paylaşayım. Buna göre de değerlendirmemizi yapabilirsiniz. Birinci, ikinci altın başlangıcında e, hepsinin dışında sıralamamda ilk altı isim şu şekilde oluşuyor. bir, üç, dört, yedi, on bir ve on sıralamasını küçük ölçekler bu şekilde değerlendirebilirler. Panomuzda sevgili severler e, ikinci ayakta ilk banko hakkımı bu ayakta kullanmıştık. Zaten görüyorsunuz iki numaralı Gümüş Yürekli. Adana ekibimizden gelen bilgiler e, bu e, safkanla ilgili çok olumlu. Yarış içinde herhangi bir şey yarış şansı yaşamazsa biz bu e, isimden bugün net bir yarış bekliyoruz. Kazanmasını bekliyoruz. Biliyorsunuz bizler bir banko kararı aldığımız zaman kafanızı farklı isimlerle karıştırıp e, yine kurgunuzu e, farklı noktalara taşımak istemiyoruz. Net iki numara Gümüş Yürekli banko diyoruz ve hemen bir diğer koşu panomuzda üçüncü ayağa geçiyoruz. Üçüncü ayak biraz zor görünse de ben özellikle bir ismin bugün çok başarılı ve etkili olmasını bekliyorum. İki numara Montan bu isim sevgili severler. Dileyenler yine biraz risk ederek bu ismi de yine küçük ölçekler tek yazabilirler. Ama bu isim olası benim istediğim düzeyde bir yarış sergilemesi yarışında bir yarış şansı yaşarsa işte o zaman işler biraz karışır. O zaman da birçok isim devreye girebilir. Bunların da başında sekiz numaralı Tempesta Mia geliyor sevgili severler. Her geçen gün artan formu dikkat çeken görüntüsüyle bence bugün geniş kurgularda yer alması gereken bir diğer şanslı isim. Bir numaralı e, sevgili severlerim Black Line yine bu koşunun üçüncü sıradan size önereceğim bir diğer şanslı ismim. Daha sonra liste uzuyor ki beş numara Prenses Sylvester bu koşunun yine sürpriz adaylarından bir tanesi. E, yedi numaralı Ser Veyron yine aynı şeyleri bu isim için de söylemek mümkün. Yine her e, her an e, kuponlarda olması gereken bir isim. Artık geliyorum sinyallerini bize fazlası hissettirmeye başladı bu saymış olduğum sıralama. Son olarak da son dört numaralı Expectancy deyip bu koşuya noktayı koyalım ve geçelim ikinci altının da dördüncü ayağına panomuzda. Öncelikle dört numara Flash Over. Yine küçük ölçekler. Öncelikle bu isim biraz ayrı ayırabilirler rakiplerinden. Ama ben en ciddi rakibin bir numara Elion olacağını düşünüyorum. İki isimle de geçebilirler. Elleri biraz güçlenebilir diğer ayaklar için. Daha sonra üç isim var e, sürpriz hanesinde. E, iki numaralı Do- e, Dorothy Gale, e, daha sonra beş numaralı Sundance ve son olarak da sekiz numaralı Royal Mountain bu koşunun sürpriz adayları. Dördüncü ayaktaki sıralamamızda dört bir. Öncelikle iki beş sekiz geniş kurgularla değerlendirilebilir sevgili severlerimiz. Geldik beşinci ayağa. E, panomuzda görüldüğü gibi ilk şansı ben dört numaralı John Luke ağasına verdim. Baktığımız zaman idman pisti genel görünüşüyle bugün favori olmayı fazlası hak eden bir isim. Yine bir numaralı Baytosunoğlu yine bu koşunun diğer kazanmaya aday e, bir diğer şanslı ismi. Özellikle gerek Adana ekibimizden gelen bilgiler gerekse ben yarışlarını iki sefer e, idman pistinde seyrettikten sonra e, kesinlikle çok iyi koşan inandığım bir isim. Ve galobu da çok zaten etkiliydi. on iki numaralı Sızırlı Yiğit bence ayrımsız e, dört bir on iki sıralaması öncelikle yapalım. Daha sonra sürpriz hanesinde iki isim var. beşinci ayak için sizlere önereceğim. üç numara Ateşim ve beş numara Efkarlım dileyen isteyenler tarafından altıgen kurgularında e, yer verebilecekleri şanslı isimler olarak yine karşımızda duruyor. Tercih her zaman olduğu gibi siz sevgili severler olacak. İkinci bankomuz son ayak. Evet, bu koşuyu da enine boyuna sevgili arkadaşlarımla Adana ekibimizle hem akşam hem sabah görüşmemde e, fikirlerinde değişiklik yok. Onlar da e, tabii ki atın ilgilerine orada olduklarından dolayı, her sabah saat olduklarından dolayı e, tabii ki bir e, iletişim kuruyorlar. Birbirlerinden fikir alışverişi yapıyorlar. Onlar da rakipleri hakkında arkadaşlarımızdan tabii tribünde onlar da saat diyorlar. Rakipleri hakkında fikirler oluyor. Onlar da kendi safkanları hakkında bilgiler veriyorlar. E, diğer e, üç isim yani üç arkadaşım da sonraki iki, iki numara Büyük Üretinin yarışında yarış şansı yaşamazsa kazanmasını bekliyor.
Ben de onlara katılıyorum. Benim de zaten e, kurgumda e, bu isim bankoydu. Oradan gelen destekte daha da rahatladım ve sizlere de rahatlıkla bu ismi günün son ayağında iki numara büyük ürettiği günün en sağlam ikinci bankosu olarak önerdikten sonra yavaş yavaş da programımızın bu bölümünde her zaman yaptığımız gibi programın sonuna geliyoruz ama programımızı kapatmadan her zaman teşekkür etmemiz gereken değerli çalışma arkadaşlarımız var burada ki bunların başında işte e, beni bu programda sizlerle buluşturan sevgili kardeşim Afra var. E, benden ufak olduğu için kardeşim diye hitap ediyorum. E, işte Afra Hanım falan çünkü o da bana Erşan abi diyor. Ben de ona e, Afra kardeşim bir e, tabii ki samimiyetimiz tabii e, olduğundan dolayı e, ekranlarda bu samimiyetimizde hani böyle beyle hanımefendiyle de e, değişik bir şekilde yorumlamak istemiyorum. Afra kardeşime e, verdiği katkılardan dolayı, dolayı çok teşekkür ediyorum. E, güzel sohbetleri oluyor. Program öncesi, program sonrasında çok güzel sohbetlerimiz oluyor. E, güzel sohbetlerinden dolayı da ona te- teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi e, bir de teşekkür bölümünde her gün e, biliyorsunuz Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma canlı, canlı yayınımız oluyor ama haftanın yedi günü bizler Yeni Gün'ün resmi internet sitesinde de yorumlarımızı orada e, sizlere yine katkıda bulunuyoruz. E, bu yorumlarımızda sevgili kardeşim Bilge oraya taşıyor. Bilge kardeşimle de çok teşekkür ediyorum e, verdiği emeklerinden dolayı. E, tabii ki bitmedi. Bir de Yeni Gün sadece televizyon ibaret değil. E, yaklaşık yirmi yıldır İzmir'e ve Ege'ye hizmet eden, e, kuruluşunda da ilk kuruluşunda benim de yer aldığım çalışma arkadaşlarım o günden bugüne geldi. Ama artık Yeni Gün Gazetesi tabii ki çağ ve zamanı uyarak çok gençleşti, dinamik bir kadro. Onlar da işte Ege'ye dair spor, politika, siyaset, aklına ne gelse magazin, hepsiyle ilgili ekonomi, bütün haberleri gerek e, ulusal bazda gerekse Ege ve İzmir'e ait bütün haberleri şu anda e, derlemeye çalışıyorlar. Yani Yeni Gün Gazetesi aldığın zaman zaten bütün o emekleri, emekçi kardeşlerimizin o yapmış olduğu güzel emeklerin karşısındaki sayfalar taşıları, sayfaları da okudu, okuyup e, biraz da neler var e, ülkemizde, İzmir'imizde, Ege'mizde bu haberlerden yine haberdar olmuş olacağız. Onlara da emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum deyip son olarak da artık programımıza yavaş yavaş sonuna geldik. Programımıza bir katkı veren tabii değerli arkadaşlarım var. Onlara da katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Yarın saatler on ikiyi gösterdiğinde bizler yine karşınızda olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiriyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.